Farkı şimdi yarım boya kadar düşürdü.
Arkadaşlar görüyorsunuz, ben sorular, cevaplar, yok kurgular, yok yeni bölümlerle uğraşırken Engin'in uğraştığı şey altılı.
Hemen yanlarında da yine isim bir numaralı Just Eagle geliyor. Sefir Bey lider yalnız.
Geleceğimiz Engin'e kaldı. O yüzden haberleri de o sunuyor. Engin'cim, kahveni zıkkımlan.
Ee, dolu olsaydı zıkkımlanırdım ama boş.
Evet, bilerek boş bıraktım. Ee, sayende kendimden geçtim. Gece gündüz artık uyumamaya başladım. Girdik bir işe. Aç laptopunu.
Kapattım.
Yok, aç abi. Aç.
Ama açarsam gözüm kayıyor.
Belki tutar falan. Belki hayatımız değişir.
Tabii neden olmasın.
Arkadaşlar, İşim Var kanalında yeni bir bölüm e, yaratmak istedim. Haberler bölümü. E, komik haberleri derledim sizler için. Şimdiden iyi seyirler. Engin, söz sende.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Haber başlıklarımız şu şekilde. Fırında dört erkek ile basılan kız bana hamur açmayı öğretiyorlardı dedi. Kendisine peki hamur açmayı çıplak bir şekilde öğreniyorsunuz sorusuna ise içerisi hamam gibi sıcaktı, serinlemek için elbiselerimizi çıkarttık yanıtını verdi. Ee, bir diğer haberimiz e, Moldova'dan geliyor sayın izleyenler. Moldova uyruklu bir bayan Susiana'nın kilodundan tam tamına on iki gram eroin, on gram kokain, sekiz plaka esrar, dokuz adet ekstazi, bir adet şırınga ve bir adet iki başlıklı tıraş bıçağı çıktı. Gerçekten komik. Sıradaki haberimiz boşanmak isteyen bayanlara gelsin. Ee, dansöz Nilgün, kocam Volkswagen'e benziyor diyerek kocasına boşanma davası açtı. Bunu duyan Alman yetkililer hemen tüm araçlarında stil değişikliğine gitme kararı aldılar. Gerçekten enteresan. Ee, sıradaki haberimiz böyle ölüm olur mu? Gerçekten böyle ölüm olur mu? Almanya'da bir hayvanat bahçesinde kabız olan file yirmi iki paket müsil ilacı veren hayvanın bakıcısı hayvanın dışkısı, dışkısı sonucunda feci bir şekilde can vermiş. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Sıradaki haberimiz ise Türkiye'den geliyor. Üç oğluna Doğan, Kartal ve Şahin isimleri veren baba, Tofaş yetkililerinden bir kıyak beklediğini açıkladı. Gerçekten biz de bekliyoruz bu haberin devamını. Ee, gerçekten bir haber daha var. İlk defa milli olmak isteyen Muzaffer T adlı genç, sevişeceği kadına çorabımı da çıkartayım mı teyze diye sorunca dayak yedi.
Gerçekten böyle sorularla gündemde olmak utanç verici. Sıradaki haberimiz altmış bir yaşındaki K Y'den geliyor. Maden suyu şişesinin üzerine oturarak intihar etmeye çalışan K Y, yetkililerin maden suyu şişesini çıkarmasıyla sağlığına kavuşmuş bulunuyor. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sıradaki haberimiz ise gerçekten enteresan. Yani böyle olaylar var mı diye şaşırıyorum gerçekten. Uyuşturucuya hayır eylemine katılan muhtar üzerinde beş yüz kırk gram esrarla yakalandı. Yapılan incelemeler sonucunda muhtarın eşinin de üstünden dört kilogram esrar çıktı arkadaşlar. Gerçekten komik. Gene bir evlilik haberiyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bu ne biçim evlilik diyorum gerçekten. Karım ömür boyu bakire kalmak istiyor. Bu yüzden de gerdeğe girmekten kaçıyor diyen damat mahkemeye başvurdu. Kendisine bol şans diliyorum. Sıradaki haberimiz Muhittin E'den. Beni ve ailemi beş senedir telefonla rahatsız eden kırk yaşındaki abdestli namazlı telefon sapı Hayrettin F. Ağır sanayide döşemecilikle uğraşıyor. Kendisi hukuken iki defa cezalandırılmıştır. Fakat yaptığı suçu herkesin bilmesini istiyorum diyerek tüm dünyaya duyurulmasını istiyor. Gerçekten eh, ilginç bir haberle daha karşınızdayız. Sokak ortasında çıkan tartışmada bıçaklanan adamı arkadaşları İzmit Devlet Hastanesi yerine tanıdık var doktorumuz diyerek Gölcük'e götürürken arkadaşımız yolda canından oluyor. Gerçekten tanıdık doktor yardımcı olamamış arkadaşlarımıza. Bir diğer haberimiz ise Malatya'dan bir hırsız çaldığı malları bulamayınca polisten yardım istiyor. İnşallah polisimiz kendisine yardımcı olabilmiştir. Sıradaki haberimiz Samsun'dan. Banka soyan bir adam iki ay sonra aynı bankasına, banka şubesine gidip para yatırmaya çalışınca dikkatli bankanın güvenlik memuru tarafından yakalanmış bulunmakta. Tebrik ediyoruz böyle arkadaşları, işine emeğine sağlam, sağlık çıkan arkadaşları. Kendisine başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, Eray'ın hazırladığı haberler bugünlük bu kadar. İlerleyen günlerde trajikomik yeni haberlerle hepinizin karşısındayız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Çıktık mı?
Çıktık çıktık abi, sen devam et.
Hadi oğlum git. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Engin. İnsanlar bunu görüyor. Ben bunu çekmiyorum abi. Çek, kesmedim abi şu anda.
Bu off the record değil mi?
Yok değil abi. Değil, değil.
Yapacak. Bunu kes ama en sonunda makasla bu kısımları.
Yok abi kesmeyeceğim. İnsanlar benim nelerle uğraştığımı görsünler.
Abi. Şuna da bir kahve koyuver ya.
İnsanlar benim ne kadar zor şartlarla çalıştığımı anlasınlar artık. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Yattı oğlum, kupon yattı ya.
Abone olmayı unutmayınız lütfen.
Kupon yattı ya, vallahi yattı.
Bu da Engin'in haberiydi. İyi akşamlar.
Esen.